Evet.
Arkadaşlar, Apokara Net Geo TV yeni bir tanıtımla karşınızdayım. Aslında bu yılanı daha önceden beni takip edenler bilir. Daha önceden de yakalamıştım çocuklarla. Ama bu şekilde karnını doyurmuş bir şeymiş artık. Kurbağa mı yemiş, kuş mu yemiş onu bilemiyorum. Tabii ki onu inceleyecek değilim. Ona afiyet olsun. Bu yılanın cinsi Natrix tessellata. Yani bu bir su yılanı, damalı su yılanı. Erkek bir birey. Çok güzel. Böyle ormanda gezerken karşımıza çıktı. Biz de kendisini inceleyip tekrar geri bırakacağız. Boyu yaklaşık 60-70 santim civarında. Yani zaten en büyük olanları yaklaşık 1 metre falan oluyor. Yani bundan bir 30 santim falan daha büyüyorlar. Güzel bir yılan. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Şöyle kafasının yanındaki renkleri falan da gösterelim. Şöyle. Çok güzel bir yılan. Şimdi yere bırakacağım. Ve yoluna devam etmesini sağlayacağız. Korktukları zaman kötü bir koku salgılarlar. O kokuyu biraz ben duyuyorum tabii, siz o kokuyu alamıyorsunuz haliyle. Evet. Rex. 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 Rex'e yüz yüze geldiler. Rex hatta üzerine bastı. Ona rağmen Rex ısırmadı. Zaten bu yılanlar insanlar için zararsız. Yani yarı zehirli olarak geçiyorlar. İnsanları ısırıyor, zehirliyor ama zehrin bir etkisi yok insanlara karşı. Yani yoksa tamamen zehirsiz yılanlar değiller. Yani bunlar da zehirli ancak zehirlerin insan etkisi yok. Şimdi bunu tekrar yerine salacağım doğasına. Hayır Rex, hayır. Şşt, hayır. Rex, hayır, hayır. Şşt. Oğlum. Rex. Hayır oğlum, hayır. Şşt, hayır. Hayır, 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 hayır. Şşt, şşt, gel buraya. Gel, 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 gel oğlum, gel, gel. Rex. Şşt. Gel oğlum, gel, gel, yapma. Gel. Gel, hadi gel buraya. Şşt, şşt. Hayır. Rex, hayır. <laughs>